Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuz Yemekteyiz de Sevde Nurhan'ın evindeyiz.
Beğeniyorum.
Bugün ben e, ne yapıyorum? Brownie yapıyorum.
Ee, yeni gelinimiz İrem Zengin.
Ela bugün Rus salatası yapıyor. Yiğit bugün götünü gezdiriyor. <laughs> Ve şimdi brownie'ye fırına atacağız sonra geliyoruz.
Bugün Sevda Hanım'ın evindeyiz. Ben açıkçası menüyü basit buldum. Yani Rus salatası falan da fark yani. <laughs> Max haşlayacaklar. Ee, o yüzden bir vermeyi düşünüyorum. Beşi alamaz zaten. Evin düzenini beğendim. Renk paletini hiç sevmedim. Çok soğuk bir ev. Ee, öyle. Benim günümde görüşürüz.
Yarışmacılar hakkında ne düşünüyorsunuz Yiğit Bey?
Yarışmacılar hakkında hiçbiri bana rakip olacak insanlar değil kesinlikle. Ee, hepsinin zevksiz olduğunu düşünüyorum. Böyle. Fikirlerim bu yönde.
Bugün Sevda Hanım'ın evindeyiz. Evi çok beğendim. Sevda Hanım'ı da çok sevdim. Ama e, menü yok. Olmamış. Yani ben niye Rus salatası yiyorum? Ben Rus muyum? Yani kendi yemeğimi yemeye geldim buraya. Kendi ülkemde çekilen programda. Diyecek bir şey yok. Brownie yapıyorum. Bir o yenilecek sofrada. Bir doğru düzgün o var. Başka da bir şey yok. Ee, yarışmacılar hakkında ne düşünüyorum? Arkadaşım hepsi. O yüzden kötü düşünemiyorum. <laughs> Bu kadar.
İrem Hanım'ın kendi günü için insanlara iyi davrandığını düşünüyorum. Hepsi benim arkadaşım falan. Ee, ben kendisini kendi gününde göreceğim. Ee, şimdi böyle herkese iyi davranıp yüksek puanlar verecek ama ben samimiyetine inanmıyorum açıkçası.
Tamam.
Konuşun.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, kahve makinemi temizliyoruz. Öldüreceğim kızı ya.
Yemekteyiz de neler oluyor?
Kanka.
Sevda Hanım, Sevda Hanım. Sevda Hanım, Sevda Hanım ne?
Hanım bunun çok pis olduğunu iddia ediyor ama ben ona katılmıyorum. Ben bunu her gün temizliyorum, cifliyorum.
Nasıl yani? Bunun karşılığında bir sözünüz yok mu? Ya.
Ela Hanım desin. Ay çok pis gerçekten.
Ela Hanım, Ela Hanım ne düşünüyorsunuz?
Şu an konuşamıyorum.
İçer misin bunu?
Şok şok şok. Yemekteyiz de neler oluyor?
İçer misin? Gerek yok ya. Zaten yine kirlenecek.
Gel. Gel gel. Arkadaşlar ben mal değilim. Siz malsınız.
Bu makine
Zevkle. Dur brownie'mi göstermek istiyorum.
değil.
Bugün bu evde teki yemek çıkaran ben... Neyse.
Bu nasıl bir iddia?
Ortalığı kızıştırmanın bir anlamı yok.
İrem Hanım en iyi yemeği kendinin yaptığını iddia ediyor ama
Yiğit Bey yeterince kızıştırdı zaten. Daha demin sizin daha haberiniz yok.
bütün malzemeleri Sevda Household tarafından karşılandı. Dışını asacağım.
Yiğitin.
Sevci Hanım, bugün sizin gününüz. <laughs> Yiğit Bey menünüzü basit dedi.
Size menüyü sayarsam paçanga böreği, mantı, brownie, Türk kahvesi. Türk kahvesi bile yaptım yani. İnanabiliyor musunuz? In this economy.
İrem Hanım dediler ki ben Rus muyum? <laughs> Ben bu ülkede yaşıyor isem ben Rus salatası yemem dedi.
Yani İrem Hanım kusura bakmayın ancak aynen.
Racism'in geldi son nokta. Aramızda Ruslar da var.
Nasıl bir racism?
Aramızda Ruslar var.
Kendi yediği makarna salatasına baksın. Rus salatası çakması.
Adamsın.
Gayet.
I said it.
Ela Hanım, Ela Hanım. İrem Hanım ben Türk'üm, ben bu ülkede Rus salatası yemem dedi. Bir Rus olarak bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani e, düşüncelerim şu şekilde aslında. İrem Hanım bokumu yiyebilir.
Bu rahatlık şaşırttı.
İrem Hanım Türk mü amına koyayım?
Yani İrem Hanım yemeyebilir. Sıkıntı görmüyorum. Çünkü makarna salatası yiyor. Yani sıkıntı görmüyorum o yüzden.
Yiğit Bey menüye basit dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani Selçuk Bey aslında
No.
Selçuk bok yiyebilir. Görmüyorum bunda ben. Sıkıntı görmüyorum. Benim e, mutfakta temizlemem gereken bir makine var şu anda. Sevde Hanım'ı takip etmem gerekiyor o yüzden.
Sevci Hanım, Sevci Hanım. Linçlere dayanamadınız galiba.
Olmadığını söyledikten sonra altta kalamam diye düşündüm. Ve aldım elime cifi temizliyorum.
Şimdi mi aklınıza geldi?
Miss Gender.
Fıstık Hanım, Fıstık Hanım. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani kişisel düşüncelerim aslında.
Aldım. Evet, eve şahsi baristamı getirdim. Bana gösteriyor.
Şimdi neresine basacağım?
Hı. Evet, arkadaşlar asıl ana konuk. Kahvemizin ana konuğu. Kraliçe.
Bayılıyorum.
Damn! O daha under. Bir şey daha al. Bakabilir miyiz tadına?
Bakmayın.
Hayır kanka bakamaz.
Tamam. Bu arada bunu paylaşalım. Sen kendi bir tane daha al. Çünkü bugün bunu bir 6 kişi içeceğiz yani.
Niye? Olsun kanka bakalım bir.
Ana çok heyecanlı. En son ben yazın içmiştim çileklisini.
Dur seni çekeyim.
Arkadaşlar Baileys.
Bailey C.
Çok güzel. Of.
Ben
Koku geçer ama değil mi hemen ya?
Buradan bakacaktım.
Yani çok içmeyeceğiz ya zaten.
Ananı sikeyim.
Korktum.
Unutmuşum. Arkadaşlar olmadı. Yani çok fazla oldu ama olsun.
Neyse. Bunu şu an döküyorum.
Hı hı. Evet.
Oha.
Dökecek miyiz?
Kanka geç şey oldum da şu an iğrenç bunun tadı.
Hepsinin kapağını kapattın mı?
Bu şu an çok, bu şu an
Efendim? Dur.
Yarım bardak.
Kral.
Bir buçuk su vardı.
Subar Dağı.
Ay geri gelmişti.
Şimdi kahve ekleyeceğiz. Sonra yok ediyoruz bunu. Değil mi?
Kanka çok iyi bir şey. Benim ağız tadım var abi.
İster misin? Kanka çok hoş.
Sonra bir espresso içine ekleyeceğim sonra. Ya bu
Herkes ne kadar koyarız bir de?
ayarlarız onu ya.
Kaç dakika tutmak gerekiyor? Kaç...
That I can't
Mesela
Sevde.
deny.
İnsan geçiyor gidiyor ya.
I'm a dream girl.
Sevde.
Ya diyorum ki bu kadar az koymamak lazım.
Burayı açık
Ne oldu?
Ben istiyorum.
bırakayım mı? Kedi bekliyordu ya.
Sor be.
Tam tamam. Bu matematik ya bu.
Sevde şey ısıtık geçecek mi? Açık bırakayım mı burayı?
Kanka açık ver.
Çünkü şurada bekliyordu gitti çocuk. Gel.
Yapsın o işesin.
Niye şey dinliyormuşum gibi.
Şunların da kahvelerini çekilsin.
Brownie yanında mı içeceğiz yoksa brownie akşam yemekten sonra mı? İkisini de ayırırız ki.
Kanka bence biraz yiyebiliriz de.
Şimdi bak yeşil yandı.
Tadım yaparız.
Tadım yapalım şimdi.
Dur bu bunu buraya koyuyorum dikkat edelim. Yeşil yandı ya kanka şimdi bunu çeviriyor
Akşam Hı
Yemekten sonra
muyum?
hı.
daha tatlı güzel olur.
hı. Yemekten önce de yiyebiliriz. Biz yanımıza alıp orada da yiyebiliriz okulda da. Zaten şey yaparız akşam.
Kanka.
Kıyamam sana.
Kaba koyarız.
Korktu.
Öğrenmem lazım.
Gerek yok. Neyse tadı güzel olur. Artık atamayız bununla da.
Hı hı. Aynen hani zaten kahve çok hoşuma gidiyor. Orada koridorda terlik var.
Tamam.
Yani getireyim mi? Giyecek misin?
Yok sorun değil.
Yani üşüyorum dedin.
Oh, mamacita making latte.
Dur cappuccino bu.
Ha, sorry.
Kino.
Nasıl? Latte olmuyor mu?
Uuu.
Tamam.
Ela Hanım, Ela Hanım. Siz neler koyuyorsunuz? Gençlerinizi zehirleyecek misiniz yoksa?
Hey.
Seni zehirleyeceğim.
Ela bizi ne yapmayı planlıyor?
Aa, ne?
Ela bizi nereye atmayı planlıyor? Film mahzeninde.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sadece brownie'me bakın.
Yanlış odada görüyorum.
Şimdi tekrar
Tadım testi yapacağız. Şöyle küçük bir kareye keseceğim.
Kar topları ama
Niye video çekmiyoruz?
Diyorum ya kendin için hayırlısı ne istediysen o oluyor.
aynen.
Asıl niyetin o çünkü.
Aynen.
Materyal olarak değil niyet olarak bakman lazım.
Ama yine de yani iyi.